Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden muhteşem bir video ile yine sizlerle beraber. Kısa süreliğine birbirlerinden ayrı kalsalar da birbirlerini çok seven iki oyuncumuz, iki başarılı oyuncumuz Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin en özel görüntülerini, en özel paylaşımlarını bir araya getirip sizler için yepyeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel, en güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.